Dünyanın şekli ve hareketleri.
Hatırlayalım.
Birinci sınıfta öğrendiğimiz bazı bilgileri hatırlayalım. Dünyamızdan güneş ve ayı gözlemlediğimizde şekillerinin yuvarlak olduğunu görürüz. Dünyamızın uzaydan çekilmiş fotoğraflarını incelediğimizde dünyamızın şeklinin de bir topa benzediğini görürüz. Bir basketbol topu, bir golf topu ve bir misket alalım. Her birini dünya, ay ve güneşin büyüklüğü için model olarak kullanalım. Bu modelleri kullanarak güneş, dünya ve ayın büyüklüklerini karşılaştıralım. Basketbol topunu güneş modeli olarak kullanmalıyız. Çünkü güneş, dünya ve aydan çok daha büyüktür. Ay modeli olarak misketi kullanmalıyız. Çünkü ay, güneşten de dünyadan da küçüktür. Golf topunu dünya modeli olarak kullanabiliriz. Çünkü golf topu, basketbol topundan küçük, misketten büyüktür. Bu sonuca göre dünyamız, güneşten küçük, aydan büyüktür.
Güneş, dünya, ay ve yıldızların içinde bulunduğu sonsuz boşluğa uzay denir. Dünya sürekli hareket halindedir. Kendi etrafında batıdan doğuya doğru sürekli döner. Kendi etrafındaki bir tam dönüşünü tamamladığında bir gün geçmiş olur. Gece ve gündüz ard arda tekrar eden doğa olaylarıdır. Gündüz bittiğinde gece başlar. Gece bittiğinde ise gündüz başlar. Bir gece ve bir gündüzün yaşandığı toplam süre 24 saattir. 24 saatlik zaman dilimi bir gün olarak adlandırılır.
Deney yapalım.
Deneyimde dünya modeli olarak küre, güneş modeli olarak masa lambası ve yapışkanlı not kağıdı kullanacağım. Dünya modeli üzerinde ülkemizi bulup tam ortasına not kağıdını yapıştırıyorum. Dünya modelinde not kağıdının olduğu bölümü masa lambasına doğru çeviriyorum. Bulunduğum yerin ışığını kapatıp masa lambasını açıyorum. Lambanın yönünü de dünya modelini aydınlatacak şekilde ayarlıyorum. Şimdi dünya modelinde yurdumuzun bulunduğu bölüm gündüz oldu. Gündüz. Masa lambasının aydınlatamadığı bölümde ise gece oldu. Gece. Dünya modelini batıdan doğuya doğru yavaşça döndürüyorum. Dünya modeli dönerken not kağıdı yapıştırdığım ülkemizde gece ve gündüzün ard arda yaşandığını izleyebiliyoruz.
Dünyanın etrafında sürekli dolanan bu gök cisminin adı Ay'dır. Ay'ın güneşten de dünyadan da küçük olduğunu öğrenmiştik. Ay, dünyamız gibi kendi etrafındaki dönüşünü ve güneş etrafındaki dolanımını batıdan doğuya doğru yapar. Dünya güneşin etrafında dolanırken Ay da dünyanın etrafında dolanır. Ay'ın dünyanın etrafında bir tur dolanması yaklaşık 29,5 gün sürer. Bu süre ortalama 30 gün sayılarak bir ay olarak adlandırılır.
Bazen gündüz de gözlemleyebildiğimiz ayı en net şekilde gece görürüz. Bir yıl 12 aydan oluşur. Ayların adını sırasıyla söyleyelim. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bazı aylar 30 gün, bazı aylar 31 gündür. Şubat ayı ise 28 gündür. Şubat ayı 4 yılda bir 29 gün sürer.
Dünyamızın iki farklı hareketi vardır. 1. Kendi etrafında döner. 2. Güneşin etrafında dolanır. Dünyamız sürekli hareket halindedir. Ay da hiç durmadan kendi etrafında döner. Dünyanın etrafında dolanır. Ay, dünya ile birlikte güneşin etrafında da dolanır. Bu sonuca göre ayın 3 farklı hareketi vardır. Dünyamız güneş etrafındaki dolanımını 365 gün 6 saatte tamamlar. Bu dolanım sonunda bir yıl oluşur. Bir yılda dünyamız güneşin etrafında 365 tam dönme ve bir çeyrek dönme yapmaktadır. Yani çeyrek dönme 6 saatte yapılır. Dünyamız güneşin etrafında bir tur dolandığında dünyada 4 mevsim yaşanmış olur. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Ekrandaki animasyonu izleyelim. Dünyamızın güneşin etrafında izlediği yolun şekline dikkat edelim. Diyagram, herhangi bir olayın değişimini gösteren grafiktir. Biz de mevsimlerin oluşumunu gösteren diyagramı çizelim. Önce dünyanın güneşin etrafında dönerken izlediği yolu, yani dünyanın yörüngesini çizelim. Yörüngenin tam ortasına sarı renkli bir daire yapalım. Bu daire güneşi temsil etsin. Dünyamızın yolunu dört çeyreğe ayırıp bu yerlere birer mavi renkli daire çizelim. Mavi renkli dairelerin aynı büyüklükte ve sarı daireden çok küçük olmasına dikkat edelim. Bu daireler dünyayı temsil etsin. Her mavi dairede bir mevsim biterken başka bir mevsim başlar. Son olarak sırasıyla mevsimlerin adlarını yazalım. Buraya ilkbahar yazalım. Buraya yaz yazalım. Buraya sonbahar yazalım. Buraya kış yazalım. Mevsim diyagramımız tamamlandı.
Sıra sizde.
Siz de ekrandaki mevsim diyagramını defterinize çizip mevsimlerin oluşumunu inceleyiniz.